Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf fen bilimleri kazanım kavrama testlerinden üçüncüsü olan Güneş, Dünya ve Ay testini birlikte çözelim. Birinci soruyla başlayalım. Ay, Güneş ve Dünya için verilen özelliklerinden hangileri ortaktır? Birincisi ısı ve ışık kaynağı olmaları. Bu ortak değil çünkü burada sadece Güneş ısı ve ışık kaynağıdır. Orta büyüklükte bir yıldızdır demiştik. Yıldızlar ısı ve ışık yayarlar. Isı ve ışık kaynaklarıdır. Dünya bir gezegendir. Gezegenler ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. Ay dünyamızın doğal uydusudur. Ay da ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. O yüzden birinci öncül ortak değildir. İkincisi şekillerinin küresel olması. Evet, bu ortak. Ay, Güneş ve Dünya hepsinin şekli küreseldir. Üçüncüsü uzayda bulunmaları. Evet, bu da ortak. Çünkü Dünya da uzayın bir parçasıdır. Ay da uzayın bir parçasıdır. Güneş de uzayın bir parçasıdır. Üçü de uzayda bulunur. O yüzden üçüncüsü de ortak. Hangileri ortaktır dediği için 2 ve 3 ortak, cevabımız D şıkkı. Zaman zaman bazı kaynak kitaplarda ya da ders kitabında uzay ifadesinin tanımı verilirken çoğunlukla dünya ve onun atmosferinin dışındaki kısım olarak ifade edilebilir. Bu da aklınızda bulunsun. Ama aslında dünya uzayın bir parçasıdır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. İkinci soru, aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı Güneş uzayda bulunan en büyük ve en sıcak yıldızdır. Bu ifade kesinlikle yanlış. Cevabımız A şıkkı. Güneş orta büyüklükte sarı renkli bir yıldızdır. En büyük değildir, orta büyüklüktedir. En sıcak da değildir. Güneşten çok daha sıcak yıldızlar ve soğuk yıldızlar da vardır. O yüzden A şıkkı kesinlikle yanlış. B şıkkı Ay dünyanın çevresinde dolanan ve şekli küreye benzeyen bir gök cismidir. Bu bilgi doğru. Çünkü Ay dünyanın doğal uydusudur. Çevresinde dolanır. Şekli küreye benzer bir gök cismidir. O yüzden B şıkkı doğru. C şıkkı dünyanın güneşe olan uzaklığı Ay'a olan uzaklığından fazladır. Bu da doğru bir bilgi. Dünyanın güneşe olan uzaklığı yaklaşık 150 milyon kilometredir. Ay'a olan uzaklığı ise 384 bin kilometredir. Dolayısıyla dünyanın güneşe olan uzaklığı Ay'a olan uzaklığından daha fazladır. C şıkkı da doğru. D şıkkı dünya şekli küreye benzeyen ve güneşin çevresinde dolanan bir gezegendir. Evet, dünyamızın şekli küreye benzer. Güneşin çevresinde dolanır. Güneşe olan uzaklığı yaklaşık 150 milyon kilometredir demiştik. Uzaklık bakımından 3. sıradadır diğer gezegenlere nazaran. Bir gezegendir. O yüzden D şıkkı da doğru. Hangisi yanlıştır dediği için ikinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkı.
Üçüncü soru. Aşağıda ayın ana evreleri numaralanarak özellikleri belirtilmiştir. Buna göre bu evrelerin isimleri hangisinde doğru verilmiştir? Ayın evreleri, ayın 4 ana, 4 de ara evresi vardır. Burada bize ana evrelerini istedi. Ana evreleri yeni ay ilk dördün, dolunay son dördün. Şimdi tablomuza bakalım. Ayın evrelerini bir tespit edelim. Birincisinde ay görülmez. Ayın görülmediği evre yeni ay evresidir. Şıklara baktığımız zaman sadece C şıkkında yeni ay evresini görüyoruz. Yeni ay evresinde ay görünmez. Şöyle karanlık çizebiliriz. Ay tamamen karanlık, bize gözükmüyor. Dünyadan bakıldığında ay görülmez. Yeni ay evresi. İkincisi sağ yarısı aydınlık görülür. Bu evreye ilk dördün evresi diyorum. İkincisi ilk dördün evresi olacak. D şeklinde aydınlık görülür. Üçüncüsü tamamen aydınlık görünür. Bu evreye dolunay evresi denir. Tamamen aydınlık göründüğü evre. Dördüncüsü sol yarısı aydınlık görülür. Ters D şeklinde sol yarısı aydınlık görülür. Bu evreye son dördün evresi denir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olur. Dördüncü soru. Dünyadan dolunay evresinin gözlenebilmesi için ayın 1, 2, 3 ve 4 ile belirtilen konumlardan hangisinde olması gerekir? Ayın evrelerini hemen bir tekrar edelim. Güneş ışınları, dünya ve ayın evreleri verilmiş. 3 numaralı evre yeni ay evresidir. Yeni ay yazıyorum. Çünkü ay, güneş ve dünya arasındadır. Dünyadan baktığımız zaman ayı göremeyiz, karanlık görürüz. Bunun sebebi de güneş ışınları ayın sol tarafını aydınlatır, sağ tarafı karanlıkta kalır. Biz dünyadan baktığımız için ayı karanlık görürüz. Bu evreye yeni ay evresi deriz. Güneş, dünya ve ay hepsi saat yönünün tersine döner. Aynı zamanda soldan sağa ya da batıdan doğuya doğru diyebilirsiniz. Şu şekilde ayı döndürüyorum çocuklar. Yeni ay evresinden sonra ilk dördün evresi gelir. İlk dördün. İlk dördün evresinde güneş ışınları yine bakın sol tarafı aydınlattığı için sağ taraf karanlık kalıyor. Biz dünyadan baktığımız zaman ayı D şeklinde görüyoruz. Bu evreye ilk dördün evresi denir. Yine döndürüyorum. Bir numaralı kısma geldiğim zaman bu evre dolunay evresi. Çünkü güneş ışınları ayın tamamını aydınlatır. Tamamı aydınlık göründüğü için küre şeklinde ay görülür. Bu evreye dolunay evresi denir. Bir numaralı konum dolunay evresi. 2 numaraya geldiğimiz zaman güneş ışınları bakın ayın yine sol tarafını aydınlatıyor. Sağ tarafı karanlıkta kaldı. Yani ne oldu? Biz dünyadan baktığımız zaman ayı ters D şeklinde görüyoruz. Şu şekilde aydınlık tarafını görüyoruz çünkü. Bu evreye de ne diyoruz? Son dördün evresi diyoruz. Bize soruda dolunay evresinin gözlenebilmesi için hangi konumda olmalıdır demişti. Bir konumunda olmalıdır. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olur. Beşinci soru. Ayın ters D şeklinde gördüğümüz evresi aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı ilk dördün demiş. A şıkkı olamaz. İlk dördün evresinde çünkü düz D şeklinde görürüz.
B şıkkı yeni ay evresi demiş. Yeni ay evresi de olamaz. Yeni ay evresinde ayı karanlık görürüz. Yani göremeyiz tabii, böyle karanlıktır. Ay güneşle dünya arasındadır. Yeni ay evresinde ay gözükmez. C şıkkı dolunay demiş. Dolunay evresinde de ayın tamamı aydınlık görünür. Küre şeklinde aydınlık görülür. Bu da olamaz. Doğru cevabımız D şıkkı. Son dördün evresinde ay ters D şeklinde görülür. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olur. Altıncı soru. Ay konum olarak Güneş ve Dünya'nın arasında olduğunda hangi evrededir? Yeni ay evresindedir. Cevabımız B şıkkı. Çizerek gösterelim. Güneş, Dünya, Ay'ı araya çiziyorum. Dünyadan baktığımız zaman ayı göremediğimiz evre yeni ay evresidir. Çünkü güneş ışınları ayın sol tarafını aydınlatır. Ama biz dünyadan baktığımız için ayı göremiyoruz. Bu taraf ne oldu? Güneş ışınlarını alamadı. Karanlık. Ayı göremediğimiz evreye yeni ay evresi denir. Ay konum olarak güneş ve dünyanın arasındaysa yeni ay evresindedir. O yüzden cevabımız B şıkkı olur. Yedinci soru. Çin, ayın karanlık tarafına robot gönderip araştırma yapmayı amaçlıyor. Dünyadan gözlenemeyen bu bölüm ilk kez 1959 yılında Rus uzay aracı Luna 3 tarafından görüntülenmişti. Verilen haber metninde belirtilen ayın karanlık yüzünün dünyadan gözlenememesinin nedeni nedir? Bu sık sık karşımıza çıkan bir soru. Ayın karanlık yüzünün dünyadan gözlenememesinin nedeni ayın dünya etrafında dolanma süresi ile kendi ekseni etrafında dönme süresinin eşit olmasıdır. Bu da yaklaşık 27.3 gündür çocuklar. Bu bilgiyi unutmayın. Cevabımız D şıkkı. Diğer şıklara da bakalım. A şıkkı dünyadan gündüzleri ayın görülememesi demiş. Bu yanlış. Dünyadan gündüzleri ay görülebilir. Belirli zamanlarda ay görülür. O yüzden A şıkkı yanlış. B şıkkı aydan yansıyan ışınların dünyaya çok geç ulaşması. Bu da yanlış. Ay dünyamıza en yakın gök cismidir. Güneş çok çok daha uzak. O yüzden güneşten daha geç gelir aslında. Bu da yanlış. C şıkkı dünyanın güneş etrafındaki hareketinin çok hızlı olması. Evet, dünyanın güneş etrafındaki hareketi çok hızlıdır ancak dünyanın güneş etrafındaki hareketiyle mevsimler oluşur. Bunun ayın karanlık yüzüyle herhangi bir ilgisi yoktur. O yüzden C şıkkı da olamaz. Doğru cevabımız D şıkkı. 8. soru. Güneş, Dünya ve Ay ile ilgili hazırlanan etkinlik tablosu aşağıda verilmiştir. Tablodaki doğru bilgilerin yanına D, yanlış bilgilerin yanına Y yazılırsa hangi seçeneğe ulaşılır? Tablomuza bakalım. Bilgiler: yeni ay evresinde ayın tamamı dünyadan görülebilir. Yanlış, ayın tamamı görülmez. Hatta ay hiç görülmez. Yeni ay evresi ayın görülmediği evredir. O yüzden buraya yanlış yazdım, Y. Hilal evresinde ay C veya ters C şeklinde görülür. Evet, bu doğru.
Dünyanın güneş çevresinde tam dolanım süresi 1 yıldır. Evet, 365 gün 6 saattir. Bu da doğru. Ay dünya etrafındaki dolanımını 27.3 günde tamamlar. Bu da doğru. Yanlış, doğru, doğru, doğru oldu. Şıklara baktığım zaman B şıkkında görüyorum. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. 9. soru. Şekilde verilen ayın ilk dördün evresinden yaklaşık bir hafta sonra hangi evresi ortaya çıkar? Ayın ana evreleri arasında yaklaşık bir hafta yani 7 gün vardır. İlk dördün bir ana evre. İlk dördün evresinden 7 gün sonra dolunay evresi gelir. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Yeni ay ilk dördün, dolunay son dördün şeklinde sıralamayı unutmayın. Aralarında 7'şer gün yani bir hafta var. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. 10. soru. Şekilde verilen çizim ile sonuçlarından hangilerine ulaşılır? Birincisi, Güneş, Dünya ve Ayın kendi eksenleri etrafında dönme yönleri aynıdır. Sadece çizime bakacağız. Çizime baktığım zaman Güneş, Dünya ve Ayın kendi eksenleri etrafında dönme yönlerinin aynı olduğunu görüyorum. Çünkü hepsinin okları da aynı yönü gösteriyor. Saat yönünün tersine, batıdan doğuya doğru, soldan sağa doğru olduğunu görüyorum. Bu çizimden bu sonuca ulaşırım. Birinci öncülüm doğru. İkincisi, güneş etrafında ay, ayın etrafında ise dünya dolanmaktadır. Bu yanlış. Çizime baktığım zaman güneşin etrafında dünyanın, dünyanın etrafında ayın dolaştığını görüyorum. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış. Üçüncüsü, ayın dünya etrafındaki dolanma yörüngesi dünyanın güneş etrafındaki dolanma yörüngesinden uzundur demiş. Çizime baktığım zaman buna ulaşamam. Çizimde dünyanın güneş etrafındaki dolanma yörüngesi daha uzun, ayın dolanma yörüngesi daha kısa dikkat ederseniz. Çizime baktığım zaman yalnız 1'e ulaşıyorum. 2 ve 3'e ulaşamıyorum. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. 11. soru. Yukarıda numaralanarak verilen ayın evrelerinin isimleri hangisinde doğru yazılmıştır? Ayın evrelerine bakalım. Birinci evrede bakın D şeklinde aydınlık görüyorum. Şurası D şeklinde aydınlık. Bu evrenin adı neydi? İlk dördün evresiydi. O zaman B şıkkı ilk dördün. İkinci evrede ayın bize bakan tarafı karanlık. Yani ayı karanlık görüyorum. Hatta göremiyorum. Bu evreye ne diyoruz? Yeni ay evresi diyoruz. Üçüncüye baktığım zaman ters D şeklinde aydınlık. Bu evreye ne diyoruz? Son dördün evresi. Dördüncüye baktığım zaman bize görünen tarafın hepsi aydınlanmış. Dolunay evresini görüyorum. 4 dolunay olacak. Şıkka baktığım zaman doğru cevabımız B şıkkı. 1 ilk dördün, 2 yeni ay, 3 son dördün, 4 dolunay evresi olur. 12. ve son sorumuz. Yukarıda verilen hareketlerin hangilerinde bir tam tur için geçen süre birbirine eşittir? Birincisi ayın dünya etrafında dolanması. Ayın dünya etrafında dolanması yaklaşık 27.3 gündür.
İkincisi ayın kendi etrafında dönüşü. Bu da 27,3 gündür yaklaşık olarak. Üçüncüsü dünyanın kendi etrafında dönüşü 24 saattir. 24 saat. Bu da yaklaşık bir gün eder. Bir gün. Hangilerinde bir tam tur için geçen süre birbirine eşittir demişti. 1 ve 2 birbirine eşit. O yüzden cevabımız A şıkkı. Bu soru sık sık karşımıza çıkar. Ayın dünya etrafında dolanma süresiyle ayın kendi etrafındaki dönüşü birbirine eşit olduğu için biz ayın hep aynı yüzünü görürüz. Arka tarafını göremeyiz. Göremediğimiz kısmına karanlık yüzü deriz. O yüzden bu soru sık sık karşınıza çıkar. Bir kenara not almayı unutmayın çocuklar. Bir dahaki testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.